Hayatta ben en çok babamı sevdim. Kara çalılar gibi yardan bitme bir çocuk. Çarpık bacaklarıyla ha düştü, ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti. Geldi mi de gidici, hep, hep acele işi. Çağın en güzel gözlü, marif müfettişi. Atlas'tan bakardım, nereye gitti? Öyle öyle ezberledim gurbeti. Sevinçten uçardım, hasta oldum mu? Kırkı geçerse ateş, çağırırlar İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet, değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim, göğsüne gömdüm bunu en son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki derin, daha başka tür aşklar, geniş sevdalar için açıldı nefesim, fikrim, can Hayatta ben, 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 ben en çok babam